E, bir dil kurmak. Mesela Necip Fazıl'ın şiirini okuduğunuzda e, bu kesin Necip Fazıl'ın dersiniz isme bakmadan.
Evet.
Ya da Sezai Karakoç'un şiirine baktığınızda bu Sezai Karakoç'un şiiridir dersiniz.
Hı hı.
Ama e, Sezai Karakoç Necip Fazıl'dan etkilenmiştir ama farklı bir dil kurmuştur. Farklı, üslubu farklıdır.
Tabii ki.
E, dil kurmak neden önemli?
Şimdi şöyle bir hikaye anlatayım. Eskiden şairler usta ÇIRAK ilişkisiyle, hem şimdi de bir miktar var. Her şair ya da yazar kendine bir bir usta bulmaya çalışıyor.
Hı hı.
Ee, divan çıkarabilmesi için o zaman bir şairin ustasından izin alması gerekiyor.
Evet.
Diyor ki bir şair, usta diyor ben divan çıkarmak istiyorum artık diyor. Usta da diyor ki git diyor iki bin farklı şairden iki bin şiir ezberle diyor. Gidiyor çok kısa sürede ÇIRAK iki bin farklı şairden, iki şairden iki bin şiir ezberleyip geliyor. Oku diyor, okuyor.
Evet.
Ee, şimdi git bunları unut gel diyor. Unutmak daha uzun sürüyor tabii ki. Şimdi bileceksin, bilmek zorundasın ama kendine bir tertip oluşturmak da zorundasın. Ha, e, mesela e, İsmet Özel'e e, Ali Hoca soruyor, Ali Ural.
Hı.
İsmet abi diyor, sizin şiirinizde diyor Mehmet Akif Ersoy var diyor. Hissediliyor diyor. İsmet Özel normalde daha olgunlaşmamış, olgunlaşmamış bir şaire bunu söylersen vay ben nasıl ondan işte ona ben yani benim kendi sesim var artık. Başka şaire nasıl benzetirsin mantığına girer.
Evet.
Ee, İsmet Özel bir duruyor, hmm diyor. Başka kim var diyor. Şimdi bu olabilecek ve olması gereken bir şey.
Evet.
Bir tertiptir. Ee, her yazı ve şair, şiir ter, tertiptir. Şiirde e, tek ses önemlidir ama yazıda e, aşama üçe çıkıyor. Hani şiirde ikidir.
Hı hı. Evet.
Öykünme ve ardından kendi sesini bulma diyebiliriz ama yazıda, metinde öykünme, kendi sesini bulma ama artı her metinde kurguya göre farklı ses kullanma daha doğrudur.
Evet.
Şimdi bir aşk romanı yaz. Şimdi bir romancı ya da bir öykücü hep aynı e, konularda diyeyim, aynı temalarda dönüp dolaşıyorsa hem kendisini bitirir
Evet.
hem de okuyucuyu sıkar.
Yeni temalara geçtikçe, yeni kurgulara geçtikçe hem yazacağı, e, vereceği şey çoğalır.
Evet.
E, hem de okuyucuyu daha e, geniş bir aleme alıp sıkmaz. Ama bunu yaptığı zaman da tarihi bir roman yazıyorsa ya da distop, distopik bir kurgu yapıyorsa e, ya da polisiye ya da psikolojik yazıyorsa hepsini aynı dille yazması doğru değil.
Hı hı.
Hani ben dilimi buldum, bu dille yazıyorum.
Evet.
Benim metnimi okuyan birisi, bir kişi işte Mustafa Sarı'nın metnidir bu desin. O ikinci aşamada doğru ama üçüncü aşamaya geçtiğinizde e, aşk romanı yazıyorsunuz ya da öykü yazıyorsunuz, yazıyorsanız ona bir göre bir lirik bir dil kullanacaksınız.
Hı hı. Evet.
İşte e, hmm, bilim kurgu tarzında yazıyorsanız ona göre bir dil kullanacaksınız. Dolayısıyla bu da yazarın e, marifetidir diyelim.
Evet.
Ekstra üçüncü aşama bir marifetidir.
Evet. Yani her metin için farklı dil kullanması gerekir diyorsunuz.
Gerekir. Benim görüşüm bu yani. Katılınır, katılınmaz. E, her metin aynı dille yazılmaz.
Eyvallah. Peki.